Merhabalar. Ben Câhil Hoca. O kadar cahilim ki bu YouTube kanalını bile nasıl yöneteceğimi bilmiyorum. Gördüğünüz üzere akıp giden bu bir ve sıfırlarla bir YouTube videosu çektiğimi düşünüyorum. Câhil Hoca. Ayrıca maymun iştahlı, mükemmelliyetçi, hata yapmaktan korkan, bu yüzden şu sıralar hiçbir iş yapmayan bir hocayım. O kadar maymun iştahlıyım ki ilgi alanlarım arasında yazılım, veri bilimi, yapay zeka, siber güvenlik, siber tehdit istihbaratı, siber asker, siber ordu gibi teknik konular yanında kampçılık, ateş silahlar, amatör telsiz operatörlüğü, gemi kaptanlığı, def, gitar, bateri, rap, tasavvuf musikisi, metal müzik, Wing Chun, solitary fitness, bisiklet, vücut geliştirme, çocuklarımdan dolayı animasyon gibi sosyal diğer alanlar, ilgi alanları da var arkadaşlar. Peki, sadece ben bunlarla ilgilendim mi? Hayır. Hepsiyle teker teker vakit geçirdim. Hepsini denedim. Yani bir nevi daldan dala atladım. İşte o yüzden kendimi maymun iştahlı olaraktan ifade edebiliyorum. İçimdeki boşluk duygusuna da çare arayan, merhem arayan biriyim. Hayatta tek kanatla uçulamayacağının farkında olan ayrıca bir kulum. Peki, şunları dediğinizi duyuyorum. Yahu adın bile cahil senin. Bu cahiline bana ne öğretebilirsin ki? Tek kanatla uçtum şu zamana kadar. İki kanatla uçmayı denediğim zamanlar da oldu. Uçmanın tadını aldığım o zamanlarda kuş olup uçtum. Şimdi artık her kanadın hakkını verme vakti. Bu yolda cahilliğimi izale ederken biliyorum ki bildikçe bilmediklerim önümde yükselecekler. Kibrim, kendimi beğenmişliğim ilimle yok olacaklar. Benim geçeceğim doğru ve yanlış yolları görecek, sen de peşimden gelirken birlikte düşüp kalkacaksın. Bazen gittiğim yoldan döndüğümü de göreceksin. O zaman belki de karşılaşacağız. Câhil Hoca aslında bir öğrenci. Bilmediklerini öğrenirken öğretebileceğini düşünen. Bunu yıllardır da üniversite sıralarındaki öğrencileriyle tecrübe ediyor. Sıralı bilgi ve müfredatların sıkıcı olduğuna inanıyor.
Bir ucundan tuttuğum bilgiye merakla yapışarak o bilgiyi her şeyiyle öğrenmenin çabasındayım arkadaşlar. Az ama sürekli çalışmanın önemini de tecrübe etmiş bulunuyorum. Hayatı düşe kalka yaşarken düşmekten değil, tekrar ayağa kalkamamaktan korkuyorum. Gençlerimizin ülkemizin geleceği için en önemli yatırım araçları olduğunu düşünüyor. Gelecekte henüz isimleri bile konmamış mesleklere öğrencilerimi yönlendiriyor, motive ediyor ve onların dertleriyle dertleniyorum. En önemli dertleri şu an maddi kaygı. Evet, bahanem ise herkes kadar. İş, geçim derdi, çoluk, çocuk, akademik çalışmalar falan filan. Herkes kadar. Bir derdim, bir amacım ve fikirlerim var. Bu kanalda Câhil Hoca olarak benim gözümden ekrana bakacak, benim sesimle birlikte bir dizi araştırma, öğrenme, öğrenememe, başlama, vazgeçme, tekrar başlama döngüsüne gireceksiniz arkadaşlar. Birlikte gireceğiz inşallah. Câhil Hoca'ya sorarsanız eğer yüzünüzü neden göremiyoruz diye, asıl olan fikirlerdir demek isteyeceğim ama fakat asıl mesele şu: ben bile günde sadece beş kere toplasanız on dakika yüzümü görüyorum. Sizin görseniz ne, görmeseniz ne, yüzümü değil fikirlerimi önemseyin. Hadi bakalım Câhil Hoca ile cahilliğimizi izale etmeye.